Sayın Belediye Başkanım, Sayın Vali Yardımcım, Sayın İl Milli Eğitim Müdürüm, İl Müftü Yardımcımız, protokolümüzün değerli üyeleri, sevgili ailelerimiz ve çok kıymetli çocuklarımız, Çorum Belediyesi ve İl Milli Eğitim Müdürlüğü İşbirliği'nde düzenlenen on birinci Dahi Beyinler Akıl ve Zeka Oyunları Ödül Töreni'ne hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. E, on birincisi düzenlenen Dahi Beyinler Akıl ve Zeka Oyunlarına katılan bütün kardeşlerimizi ve dereceye girenleri tebrik ediyoruz. Evet, Sayın Belediye Başkanımıza gençlik ve spora yapmış olduğu yatırımlardan ve bu güzel konuşmasından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Sizlerden başkanımız için kuvvetli bir alkış daha istirham ediyoruz. Evet değerli misafirlerimiz, Sayın Belediye Başkanımız bu arada okullarımıza ödüllerini takdim edecekler. Başkanımızı uğurlamadan satranç dalında hem ilkokul hem de ortaokul alanında dereceye giren okullarımızı ilkokullardan başlayarak davet edeceğiz. Orta, ortaokullarda gelin. Gelin. Evet kıymetli misafirlerimiz, ortaokullarımıza geçiyoruz. Satranç dalında ortaokullarda dereceye giren takımlarımıza davetimizi yapalım. Üçüncü olan Necip Fazıl Kısakürek Ortaokulu, ikinci olan Mustafa Kemal Ortaokulu ve birinci olan yirmi üç Nisan Ortaokulu takımlarımızı tebrik ediyor ve üçten başlamak üzere davet ediyoruz. Sayın Belediye Başkanımız öğrencilerimize hediyelerini takdim edecekler. Evet, çok teşekkür ediyoruz. İkinci olan takımı Sayın Belediye Başkanımız bir hatıra fotoğrafı çektirecekler. Sonrasında da becerikli yapılar dalıyla devam edeceğiz.
Tekrardan ifade edelim, program sonuna kadar dereceye giren takım ve oyuncular kardeşlerimiz ayrılmasınlar. En sonda bir hatıra fotoğrafı çektirilecektir. Onu da ifade edelim. Becerikli yapılar dalında dereceye giren okullarımızı davet ediyoruz. Becerikli yapılar dalında dereceye girenlere ödüllerini Vali Yardımcımız Sayın Murat Çağrı Erdinç Bey takdim edeceklerdir. Alkışlarınıza davet edelim Sayın Vali Yardımcımızı. Üçüncü Devam ediyoruz. Evet, ortaokullarda becerikli yapılar dalında dereceye girenler, üçüncü olan okulumuz Necip Fazıl Kısakürek Ortaokulu'nu davet ediyoruz. Yine ortaokulda da dereceye girenlere Vali Yardımcımız Murat Çağrı Erdinç Bey ödüllerini takdim edecekler. İkinci olan takımımız Mustafa Kemal Ortaokulu, birinci olan takımımız da Yıldırım Beyazıt İmam Hatip Ortaokulu'nda tebrik ediyoruz. Onlar da hazır bulunsunlar. Dalında ilk olarak ilkokullarda dereceye girenlere davet edeceğiz. Onlara da ödüllerini İl Milli Eğitim Müdürümüz takdim edecekler. Abdullah Kodek Bey'i sahneye davet ediyoruz Sayın Müdürüm. Evet, değerli misafirlerimiz, üçten başlamak üzere davet ediyoruz. Üçüncü olan takımımız Mimar Sinan Ortaokulu, tebrik ediyoruz. İkinci olan Yıldırım Beyazıt İmam Hatip Ortaokulu, birinci olan da Necip Fazıl Kısakürek Ortaokulu. Evet, birinci olan takımımız Necip Fazıl Kısakürek Ortaokulu'nu alıyoruz. Tebrik ediyoruz. Sıradaki ödül törenimiz reversi dalında olacaktır. Hazır olsunlar takımlarımız, okullarımız. Onlara da ödüllerini İl Milli Eğitim Müdürümüz yine takdim edecekler efendim. Evet, kuvvetli bir alkış alabilir miyiz bütün takımlarımız için? Çok teşekkür ediyoruz. Takımlarımızı uğurlayalım. Yine reversi dalında ödüllerimizi takdim edeceğiz. İl Milli Eğitim Müdürümüz Abdullah Kodek Bey takdimleri gerçekleştirecekler. Ortaokul kategorisinde üçüncü olan takımımız Mehmet Akif Ersoy Ortaokulu'nu davet ediyoruz. İkinci olan Necip Fazıl Kısakürek Ortaokulu ve birinci olan Çorum Özel Ada Ortaokulu'nu da tebrik ediyoruz. Onlar da hazır bulunsunlar.
İkinci olan takımımıza ödüllerini takdim ediyoruz. Evet, birinci olan iki farklı dalda dereceye giren takımlarımıza ödüllerini takdim etmiş oldular. Çok teşekkür ediyoruz. Evet, alkışlıyoruz efendim kardeşlerimizi. Tebrik ediyoruz. Evet, koridor dalında dereceye giren okullarımızı davet etmeden önce ödülleri takdim edecek olan İl Müftü Yardımcımız Fatih Kaya Bey'i sahneye davet ediyoruz. Buyurun Sayın Hocam. Evet, ilkokullarda, koridor dalında ortaokullarda dereceye giren okullarımızı açıklıyor ve üçten ikiye olmak kaydıyla davet ediyoruz. Üçüncü olan Yıldırım Beyazıt İmam Hatip Ortaokulu sahneye alıyoruz. İkinci olan Necip Fazıl Kısakürek Ortaokulu'nu ve birinci olan Bilim Sanat Merkezi Ortaokulu'nu tebrik ediyoruz onlar da. İkinci olan takımımız gelsinler lütfen. Necip Fazıl Kısakürek Ortaokulu. Evet, takımlarımızı uğurlayabiliriz.
Bugün de sıfır olacağız yani bugün.
Evet, kıymetli misafirlerimiz, Hedef beş dalında dereceye giren okullarımıza da Kültür ve Sosyal İşler Müdürü Mahmut Yabacıoğlu ödüllerini takdim edecekler. Müdürümüzü davet ediyoruz. Evet, ortaokullarda dereceye giren okullarımız, üçüncü olan Bilim Sanat Merkezi Ortaokulu öğrencilerini alıyoruz sahnemize. İkinci olan Necip Fazıl Kısakürek Ortaokulu ve birinci olan Çorum Özel Ada Ortaokulu. Tüm takımlarımızı kutluyoruz.
Ne kadar var daha?
Hocam, sadece şura kaldı. Sonra da Başkan Bey en sonunda.
Hacı programa geç kalıyoruz.
Hız, hızlandırıyorum.
Vaktin çok dar, hızlandır.
Tamam, o iş bende hocam. Eyvallah. Evet, kuvvetli bir alkış istiyoruz sizlerden. Çok teşekkür ediyoruz. Kupimiz, evet. Çok teşekkür ediyoruz. Sizleri sahnemizden uğurluyoruz. Dereceye giren okullarımızı ve öğrencilerimizi uğurlayabiliriz. Sayın Müdürümüze çok teşekkür ediyoruz. Jüri üyemize, üyelerimize teşekkür belgelerini takdim edeceğiz. İsmini okuduğumuz jüri üyemizi sahnemize davet ediyoruz. Mesut Çetinoğlu, Abbas Kolcu, Mehmet Sarı, Semra Özçelik, Hatice Kılıç, Yasin Keçeci. Jüri üyelerimizi de alkışlıyoruz. Kendilerine de teşekkür belgeleri Sayın Başkanımız tarafından verilecektir. Yöneticilerini çok kutluyoruz. Evet, hatıra fotoğraf için tüm okullarımız sahneye gelsin.